Ya uzun süredir Sayın Bakanımızla görüşme halindeyiz. Sayın Kaymakamımız da sağ olsun bu konuda elinden geleni yaptı. Suruçlu Urfalı kardeşler, Birecik kardeşler, hatta herkese bir müjdemiz olsun. 2022 yatırım programına alındı. Organize Sanayi Bölgesi Suruç ve Birecik arasındaki yol, tarihi İpek Yolu, duble yol yapılması konusunda Sayın Bakanımız sağ olsun yatırım programını aldı. Suruç'la ilgili de birçok yatırım devam ediyor. Önümüzdeki Aralık ayında altyapıyla ilgili kanalizasyon ile ilgili bir ihalemiz yapılacak. Büyükşehir Belediyesi yapacak. Altyapıyla ilgili sıkıntılarımızı yavaş yavaş gidereceğiz. İşte içme suyumuz yavaş yavaş bitmek üzere. Tahliye drenaj çalışmaları devam ediyor. Yani Suruç'ta yaklaşık bir şu anda 800-900 milyon gibi bir yatırım var. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kaymakam Bey sağ olsun Suruç'la ilgili çok yoğun çaba sarf ediyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Takip ediyoruz. Çok başarılı çalışmalar yapıyor. İnşallah devam edeceğiz ve Suruç'u daha yerlere getireceğiz hep birlikte.
Tam da onu soracaktım efendim. Siz meclisten burayı takip ediyorsunuz. Sayın Kaymakamımız ilçeden projeler arka arkaya geliyor. Suruç'ta bundan sonraki süreçte neleri görecek efendim?
Yani Suruç'ta artık eski Suruç yok. İşte AK Parti'nin iktidara gelişiyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığından itibaren Suruç çok büyük yatırımlar aldı. İşte sulama suyundan tutun bu yıl çiftçilerimiz çok iyi bir yıl geçirdi. Özellikle Suruç Ovası pamuğun olduğu bir yer. Pamuk bu yıl çiftçilerimizin yüzünü güldürdü. Diğer ürünler de aynı şekilde. Suruç'la ilgili yani sağlıktan tutun eğitime, her konuda biz elimizden geleni yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da Suruç'u her zaman önemsiyor. Ne zaman Suruç dediysek bir lafımızı iki etmedi ve Suruç'u hiçbir zaman göz ardı etmedi. Suruç'un ihtiyaçlarını her zaman ön planda tuttu ve bu böyle devam ediyor. İnşallah bundan sonra da böyle olacak.
Çevre yolu yoğun bir takibinizde efendim. Çevre yolu yapılıyor.
Çevre yolu inşallah önümüzdeki yıl bitiyor. Yoğun bir, çok çok başarılı bir yani çalışma sonucunda bu yol yapılıyor. Yaklaşık bir yıl sonra inşallah bu yoldan biz geçeceğiz, tamamlanacak. Muazzam bir yol olacak. Suruçlara hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Evet. Sayın Başkan, vekilimizin ziyaretiyle ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, öncelikle Sayın Vekilime bizi ziyaret ettiğinden dolayı kendilerine teşekkür ederim.
Sayın Vekilimiz hakikaten çok güzel konulara temas etti. Birecik, Suruç, Urfa, malum vatandaş arasında ölüm yolu olarak bilinen yolumuz Sayın Vekilimizin büyük katkıları doğrultusunda yatırım programına alındı. Evet. Yatırım programına alınması demek artık hani yapılacak inşallah. İhalesi yapıldıktan sonra yapım çalışmalarına başlayacak. Yine bizlere de Sayın Vekilimizin desteğiyle belediye olarak ilçemizde hakikaten çok güzel şeyler yaptık. Vatandaşlarımızın malumu olduğu üzere her ay bir park yaptık. 24 park şeklinde devam etti. Makine parkımızı güçlendirdik. Yine vekilimizin söylediği üzere çevre yolu olsun, altyapı olsun, üst yapılar olsun. Bizler hem Sayın Vekilimizin desteğiyle hem belediyemizin, Büyükşehir Belediye'mizin ile olan koordinasyonu ile birlikte güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. İnşallah Suruç'ta artık her şey değişti ve değişmeye de devam edecek.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yani şunu bir ekleyeyim.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Cumhuriyet tarihinden bu yana 80 yılda yapılamayan hizmetler AK Parti iktidarıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle 19 yılda bunun en az 3-4 katı Suruç'a yapıldı ve yapılmaya devam ediyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Vekilim. Sağ olun efendim.